Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği'nin Çocuk İhmal ve İstismarını Önleme Merkezi açılışına hepiniz hoş geldiniz.
Ta ki çocuklar mutlu olana kadar, güzel yarınlar kurana kadar bu mücadeleyi bizler kazanacağız çocuklar için. Bugün burada sizleri gördüğüm için çok mutluyum. Sizler her biriniz benim mücadele arkadaşlarımsınız. Bir ülkenin geleceğini, kaderini belirleyen çocuklara verilen eğitim ve onlara verilen değerdir. Onlar bu dünyanın çiçekleri, cenneti ve mutluluğu. Onların gülen yüzleri için dava koridorlarında, mahkeme kapılarında, eğitimlerde olan ve burada altmış altı ili temsilen gelen koordinatör arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Ülkemizin gerçek sorunu çocuk istismarıdır ve bunu da önlemek için lütfen herkes elinden geleni yapsın. Bugün bir
Bu ülkenin iyi insanlara ihtiyacı var. Bu ülkenin vicdanlı insanlara ihtiyacı var. Bu ülkenin namuslu insanlara ihtiyacı var. Adaletten yana olan, haktan yana olan, hukuktan yana olan insanlara ihtiyacı var. Ve toplumdaki asıl kavga aslında ne etnik, ne mezhebi, ne de siyasi. İyi insanlarla kötü insanların kavgası.
Kalbim acıyarak buraya geldim. Ee, Çünkü e, bence buraya sadece çocukların oyun oynadığını görmek, onların çok sevildiğini görmek ve onlarla gurur duymak için gelmeliyiz diye.
Artık burası sizin, UCİM sizin ve çocuklar için sizleri mücadeleye çağırıyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.